Biri beni böyle sevseymişti şu an uyanmışmıştım yani.
Uyan kız.
Bunu... Ne yapıyorsun oğlum? Yargımı dağıtayım bak. Geldi işte canına yandım canına canım.
Cuma
Diyorsun kanka. Bırak böyle yeme onu da, tamam oğlum ben alacağız. Bunu yemeyelim ya.
Aa, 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 çok ayıp. Aa, çok ayıp.
Hoş geldiniz öncelikle yayınıma.
Ha ne duyamadım, saldırı mı olacakmış? Ha tamam.
Arkadaşlar yapacak şey olacak. Linçleyelim. Haberin olsun dedim. Bu kadar. Yani az. Bana ne oğlum, kim kimle ne yapıyorsa yapabilir. Beni ilgilendirmez. Sonra